Öğrencilere yaşatan, emeği geçen herkese kolej öğrencileri adına teşekkür ederim. Kolej binamızın bölge halkına, özellikle biz öğrencilere hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Saygılarımla.
Öğrencimize teşekkür ediyoruz.
2009 yılında İskele ilçesine kolej yapılması siyasi bir proje olarak doğmuştu. Okul müdür vekili olarak ortaya koyduğumuz vizyon çerçevesinde görev sürem içerisinde bu projenin hayata geçmesi için çok uğraş verdim. Ve 2010-2011 öğretim yılında Bekirpaşa Lisesi bünyesinde kolej programı bir sınıf ile hayata geçmişti. Bu süreçte Milli Eğitim Bakanı yine Sayın Nazım Çavuşoğlu idi. Bir olgunluk sürecinden sonra artık ayrı bir okul olması dönemi gelmişti. Uzun bir çalışma sonucunda bugün bu noktaya gelinmiş ve artık nihai yuvaya kavuşma anı gelmişti.
Az sonra kolej binamızın temellerini hep birlikte atacağız. Bu güzel duyguyu bizlere yaşattığınız için teşekkürler Sayın Bakanım. Bir büyük teşekkürü ise projemizin finansmanını, İskele finansmanını sağlayan İskele Belediye'mizin de her zaman yanında olan, ihtiyacı olan her bireyin, her kurumun her zaman yanında olan, desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen Kıbrıs Vakıflar İdaresi'ne, Genel Müdür çok saygıdeğer Profesör Doktor İbrahim Benter'e, Yönetim Kurulu Başkanımız Mustafa Gökmen'e, bu yolda birlikte yürüdüğümüz Bekirpaşa Lisesi Müdürüne, öğretmenlerine, öğrencilerine, okul aile birliğimize ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Okulun bu hale gelmesinde, bu noktaya gelmesinde elbette bu işin gizli kahramanları da var. Bunların başında Sayın Bakanımızın uğraşlarını zaten biliyoruz. Görünmeyen kahramanlarından birisi de Sayın Ali Kaplan'ın yönetimindeki Okul Aile Birliği'dir. İnanıyorum ki 8-10 seneden beri her görüşünde, her karşılaştığımızda abi bakanım ne zaman bu okulu yapacağız, edeceğiz, yardımcı olur musunuz tarzında çalışmaları var. Ben kendisine huzurunuzda <clears throat> teşekkür ediyorum.
Mustafa Gökmen'e teşekkür ediyoruz.
Bekirpaşa Lisesi'ne çok ciddi bir tadilat yaptığımız dönemde açılışı burada yapmak istedik. Açılırken de öğrenciler, pırıl pırıl öğrencilerimiz, biz de kolej isteriz, biz de kolej isteriz diye feryat ederken ben de onlara söz, burada koleji açacağız dedim. Ve 25 kişilik bir kontenjanla başladık. Hem oradaki öğretmen kadrosunun oluşması, bilgi birikiminin oluşması hem de yavaş yavaş gelişmesiyle ilgili çıktığımız yolculuk biraz uzun sürdü. Ama bizim için ne mutlu ki önce hayal ettik, sonra hedef koyduk ve hedeflerimiz, hayallerimiz bugün gerçekleşiyor. Bu yolculukta tabii Sayın Başbakan'ın büyük destekleri, Sayın Gökmen'in elinin açıklığı, bonkörlüğü, Sayın burada Atilla Bey var, onu da görüyorum. Onun da çok büyük enerjisiyle ve belediye başkanımızın süreç içerisindeki destekleriyle ve Okul Aile Birliği'nin ve gerçekten hem okul idaresinin müdürünün hem Okul Aile Birliği'nin başkanının, yönetim kurulunun insanüstü bir gayreti ile bu noktalara geldik. Aslında bir şey daha ortaya çıktı. Bu insanüstü gayret olmazsa böyle güzel şeyler de olmuyor.
Çoluk çocuğumuza, gençlerimize gelecek vaat edebilmek için onlara en iyi şekilde eğitim imkanlarını sunabilmek. Çünkü eğitim demek çağdaşlık demektir, kültür demektir. Okumanın, yazmanın yanı sıra milli şuurun, geleneklerimizin, örf ve adetlerimizin ve ülkeye sahip çıkma adına karakterin oluşmasında fevkalade elbette en önemli vazifelerimizden bir tanesidir. Eğitimimizle gelecek kuşakları yetiştirebilmek. Dolayısıyla böyle bir güzel temel atma töreninde bulunmaktan memnuniyetimi ifade ederken inşallah nasip olur açılışında da bulunacağız. Yani hangi makamda oluruz onu ben bilmiyorum. Ama önemli olan makam değil, önemli olan sağlıklı olabilmek. Beni hepiniz tanırsınız. Hangi makamda veya hiçbir makamda olmasam da o açılışta burada olacağım. Dolayısıyla bir an evvel nedir hedef? Ne zaman bitirmeyi hedefliyorsunuz? Ne zaman?
Şubat. Mart'a kadar müsaitlik sana. Mart ayında buradayız değerli arkadaşlar, değerli İskeleliler. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum, diliyorum. Ve burada güzelliklerin oluşması ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne bir ömrü mührün daha çakılması hepimizin temennisi ve dileğidir. Emeği geçenlere bir kez daha yürekten teşekkür ediyorum.
Teste kaldı, ışık da teste kaldı. Işık da teste kaldı.